Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Be Osman Bey, hayır haberler vereceksin inşallah. Kararını verdin mi?
Ben kararımı çoktan verdim.
Merakla beklerim. Lakin daha önce sana malumatlarım var. Benden sakladığın Prenses Maria benim elimde.
Bilirim. Ama sen de şunu işitersin. Sana asla biat etmem. Sana asla vergi vermem. Hele bir de benden tek bir alp istersen asla alamazsın. Sen de bunu bilesin.
Hata edersin Osman Bey. Olacakları iyi düşün. O çok değer verdiğin Gündüz Bey ve Ayça Hatun'un canını tehdit edersin.
Hiç kimsenin canını tehdit etmem. Getirin! Oyunu yalnızca sen mi kurarsın ha?
Şimdilik elinden kurtulduk Taceddin Noyan. Ama ve lakin pek yakında karşına dikileceğiz.
Beni etkiledin Osman Bey. Lakin sabrım tükendi. Bunu bil. Eğer ki savaş başlayacaksa bu senin için hiç iyi olmayacak.
Bizler ölümden korkmayız. Ölümle yaşarız. Getirin Karacelesun itini. Bu itin tasmasını sen tutacaksın. Madem oyun için içimize kadar soktun, bu iti öldürmek bana yaraşmaz.
Osman, sana son kez...
Kes! Kes! O çatal dilini kendine saklayasın. Yüce mazlumun kanına girdin. Senden aman dileyene el kaldırdın. Alnın secdeye gittiğinde hiç mi utanmadın ha? Hiç mi utanmadın? Bu hangi kitapta yazar? Benim adım Osman Bey. İki cihan bir araya gelse sana asla biat etmem. Eğer ki istediğin savaşsa işte meydan, işte er. Sakın ha geri durmayasın.
Osman, sana bunu ödeteceğim.
Bundan sonra size rahat nefes almak yok. Bu şehirde en son insan ölene kadar durmayacağım. Sana cehennemi yaşatacağım Osman.
Tehdit çakalın işidir. Elinden gelen ardına koma. Beyler, altlar! Gayrı büyük savaş başlamıştır. Şimdi atlarınızı şimale, cenuba, şarka, garba süresiniz. Türk'ün ulularına, Türk'ün beylerine haber salasınız. Diyesiniz ki var olma savaşı başlamıştır. Gayrı durup dinlenme devri bitti. Bundan gayrı şaha kalkma devridir. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah!